İyi akşamlar. Bilim Şenliği'nin 3. festivaline hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, öncelikle birazcık heyecanlıyım. Bugün İSMET ÇÜÇEN hocamızı dinleyeceğiz. Bize etkileşimli çalışma sayfaları oluşturmak isimli sunumunu anlatacak. Buyurun hocam.
Evet, herkese merhaba. Öncelikle kendimi tanıtayım. Adım İsmet, soyadım Çüçen. TED Alanya Koleji'nde coğrafya öğretmeniyim. Aynı zamanda Trabzon Üniversitesi'nde eğitim teknolojileri alanında yüksek lisans yapmaktayım. Bugün sunumda bahsedeceğim uygulama Teacher Made. Bu uygulamanın amacı etkileşimli çalışma sayfaları oluşturmak. Uygulamaya kare kodu okutarak veya teachermade.com adresinden ulaşabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde bu uygulamanın safhalarından bahsedeyim şu şekilde. Uygulamaya teachermade.com adresinden ulaşıyoruz ve burada sign up kısmından bir üyelik isteniyor. Eğer bir Gmail adresimiz varsa, mail adresimiz varsa hızlı bir şekilde üye olabiliyoruz. Üye olduktan sonra karşımıza böyle bir alan çıkacak ve buradan yeni bir çalışma sayfası oluşturmak istediğimizi Create Worksheet kısmına tıklayarak yapacağız. Bu kısma tıkladığımız zaman benim burada daha önce oluşturmuş olduğum çalışmalar ve klasörler mevcut. Create Worksheet kısmına tıkladıktan sonra karşımıza gelecek olan sayfa bu kısım. Burada bir uygulamanın bizden istediği unsurlar çalışma sayfamıza bir başlık belirlemek. Daha sonra çalışma sayfasını hangi klasörün içerisine koymamız gerektiğini soruyor. Son kısımda ise çalışma sayfanın bir açıklama kısmı yer almakta. İstersek bir açıklama da buraya ekleyebiliriz. En önemli kısım ise çalışma sayfasını oluşturacağımız alan. Hemen şuradaki kısma geleyim, bir internet azizliğine uğramadan. Hemen şu kısımdan paylaşayım sizlere. Diğer kısmını alayım.
Evet. Hemen sunumdan devam ediyorum. Create Worksheet kısmından oluşturmayı yapıyoruz. Daha sonra da karşımıza çıkan alanda az önce de belirttiğim gibi ufak bir internet bağlantısında aksilik yaşandı. Sunumumuzun başlığını hangi klasörün içerisine koymamız gerektiğini, sunumumuzun açıklamasını ve en önemli kısım olan sunumumuzu yani çalışma sayfamızı ekleyeceğimiz alan karşımıza çıkıyor. Şimdi bu uygulama hem JPEG formatını, hem PDF formatını hem de Word formatını destekleyen bir uygulama. Yani bizim elimizde PDF formatında, Word formatında veya JPEG formatında bir çalışma kağıdımız varsa bu sisteme background kısmından ekleyebiliyoruz. Buraya gelip tıklayarak veya sürükle bırak yöntemiyle de bu kısma ekledik. Ekledikten sonra şimdi karşımıza çıkacak alanda TeacherMate'in en önemli özelliği olan basitlik ve sadeliği görüyoruz. Piyasada etkileşimli çalışma sayfaları oluşturan birçok uygulama var. TeacherMate'in diğer uygulamalardan farkı ve avantajı ise çok basit, anlaşılır bir menü içeriğine sahip olması. Bakın buradaki alandan eğer ben kısa cevaplı bir alan oluşturmak istiyorsam, bir açılır menü oluşturmak istiyorsam, çalışma sayfama uzun cevaplı bir alan oluşturmak istiyorsam veya çalışma sayfamda eşleştirme yapmam gereken bir alan varsa eşleştirme kısmı yer almakta. Doğru cevap koymak istiyorsam soruların içerisine veya çoktan seçmeli bir alan belirlemek istiyorsam buradaki menü araçlarını kullanarak çalışma sayfamı etkileşimli hale getirebiliyorum ve matematik uygulamalarında yine TeacherMade destekliyor. Araçların sağ kısmında kalan işte bir link ekleme, bir fotoğraf ekleme, bir ses kaydı ekleme kısmı ise uygulama tarafından ücretli halde, fakat bu uygulamayı geliştirenler de öğretmenler Haziran ayına kadar bu uygulamalar ücretsiz bir şekilde kullanıcılara sunulmuş durumda. Şimdi ben elimdeki çalışma kağıdını sisteme yükledim ve buradaki araçları kullanarak Bunları etkileşimli hale getirdim. Etkileşimli hale getirdikten sonra eğer zamanımız kalırsa bununla ilgili de ufak bir çalışma da yaparız. Etkileşimli hale getirdikten sonra ben bu uygulamayı, bu çalışma kağıdını öğrencilerle nasıl paylaşacağım? Hemen buradan çalışma sayfalarım yani My Worksheets kısmına geliyorum. Geldikten sonra hangi uygulamayı ben öğrencilerimle paylaşacak isem Assign Worksheet kısmına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra uygulama bana bazı sorular soruyor. Neyi soruyor? Diyor ki bu uygulamanın yani çalışma sayfasının başlığını değiştirmek ister misin? Ve bu çalışma sayfasını nerede paylaşmak istiyorsun? Eğer Google Classroom'da paylaşmak istiyorsam bu ücretli kısma giriyor. Ben diyorum ki Teacher Made yani bu internet sitesinde paylaşacağım. Daha sonra bana sorularına devam ediyor. Diyor ki tamam, bu uygulamayı sen öğrencilerine paylaşacaksın fakat öğrenci bu uygulamaya nasıl giriş yapsın? Ben istersem bir Google hesabıyla giriş yapmasını isteyebilirim. İstersem de ismiyle veya okul numarasıyla giriş yapmasını isteyebilirim. Bu tamamen öğretmenin kendisine kalmış bir durum. Daha sonraki kısımda ise puanlamanın nasıl yapılması gerektiğini soruyor. Yani puanlamayı rakam üzerinden mi göreyim yoksa başarı yüzdesi olarak mı göreyim? Bunu öğretmen yine kendi istediği gibi belirleyebilir veya öğrenci çalışma kağıdını yaptı, bitirdi. Bitirdiği anda öğrenci doğru ve yanlışını görebilir. Hata yaptığı noktaları görebilir. Çalışma kağıdı üzerinde yüzdelik veya puan olarak başarı durumunda görebilir. Bunu yine öğretmen kendisi belirleyebiliyor. Daha sonraki süreçte ise artık son soruya geliyor uygulama. Diyor ki öğrenci kendi metin kutularını çalışma kağıdının içerisine oluşturabilir mi? Veya en önemli kısımlardan bir tanesi öğrenci çalışma kağıdının üzerine çizim gerçekleştirebilir mi? Tabii bu öğretmenin hazırlamış olduğu çalışma kağıdının fonksiyonuna göre değişen bir durum. Eğer ben öğrencinin çalışma kağıdı üzerine bir çizim yapmasını istiyorsam direkt olarak buradaki kutucuğu işaretleyebilirim. Ve bunu kaydettiğim anda uygulama bana şöyle bir link oluşturuyor. Ben bu linki öğrenciyle paylaştığım anda artık oluşturmuş olduğum çalışma kağıdı interaktif bir şekilde öğrencinin karşısına gidiyor ve öğrenci linke tıkladığı anda şöyle bir menü karşısına çıkacak ve ismini yazdığı zaman veya artık az önce söylediğim gibi numarasını yazdığı zaman veya mail adresini yazdığı zaman benim az önce oluşturmuş olduğum çalışma kağıdına ulaşacak.
Öğrenci çalışma kağıdını doldurduktan sonra da anlık olarak bana öğrenci hangi tarihte, hangi saatte çalışma kağıdını doldurduğu öğretmene anlık olarak yine uygulama üzerinden gelecek. Bu uygulamanın detaylı anlatımı yine Eğitim Teknolojileri Konferansı'nda gerçekleştirdiğim bir sunum var. Eğer daha detaylı bir anlatıma ulaşmak isteyen katılımcılar buradaki kare kodu okutarak veya altta bulunan linkten bu sunuma da ulaşabilirler. Zamanımız var mıdır Merve Hanım?
Biz aslında 4.
Biraz daha zamanımız var hocam.
Tamam. Tamam. Az önce internet bağlantısında sıkıntımız olmuştu. Hemen katılımcılara bu etkileşimli çalışma kağıdının nasıl oluşturulacağına dair 1-2 dakikalık hemen ufak bir örnek göstereyim. Mesela benim sisteme yüklediğim 9. sınıf basınç konusuyla coğrafya dersinde yer alan bir kağıt var. Ben bunu öğrencinin yazmasını istiyorum. Bilgisayar başından veya tableti başından veya telefondan. Bunu buradaki yukarıda bulunan menüler sayesinde hızlı bir şekilde yapacağım. Nasıl olacak bu? İşte basınçla ilgili bir kavram haritası var. Öğrencilerin bu kutucuklara yazı yazmasını istiyorum. Hemen şuradaki Short Answer kısmına geliyorum ve bu kutucuğu işaretliyorum. Bakın bu şekilde. Artık bu kutucuk interaktif hale geldi. Ve ben bunu öğrenciye gönderdiğim anda öğrencim bunun içerisine istediği cevabı yazabilir. Veya ben cevabı tanımlayabilirim. Diyebilirim ki öğrenci buraya yer çekimi yazarsa doğru olacak. Ve ben yazmış olduğu her cevaba birden 10'a kadar puanlamada gerçekleştirebiliyorum. Diyorum ki eğer yer çekimi yazar ise 5 puan alsın. Ve burada yine büyük küçük harfe duyarlılığını da arttırabilirim. Başka ne yapabilirim ben?
Umarım Berra şimdi sen birilerini seçtin
Sen evet birilerini seçen parmak kaldıranları.
Başka ne yapabilirim?
Parmak
Diyebilirim ki açılan bir menü oluşabilsin. Yani öğrenci tıklasın, tıkladığı anda seçenekler karşısına gelsin ve seçeneklerden doğru olanı öğrenci işaretlesin. Bunun için drop down kısmına tıklıyorum.
Yukarıda ilk önce şey okuyayım metni.
Tıkladıktan sonra da exit diyorum.
Bir cismin boyut bilgi elde
Buraya,
Mikrofonları rica etsem kapatabilir misiniz?
hakkında bilgi elde etmek için kullanılan sonar.
evet, sesler birbirine karıştı. Burada da ben açılır bir menü oluşturuyorum ve Cevaplarımı yazıyorum. Doğru olanı işaretliyorum. Ve yine buradan puanlamada gerçekleştirebiliyorum. Şimdi öğrenci geldiği zaman buraya tıkladığı anda iki seçenek karşısına çıkacak ve ilk seçenekten doğrusunu seçtiği anda otomatik olarak sistem puanlamasını gerçekleştirecek. Son olarak mesela doğru yanlış kısmı var. Bunu ben nasıl interaktif hale getireceğim? Bakın şurada çoktan seçmeli alanda geliyorum. Bu alana tıklıyorum. Şeffaf yapıyorum. Artık burada görünen doğru yanlış kısmı interaktif hale geldi. Doğru cevabı da işaretliyorum. Yine diğer seçeneklerde aynı işlemi yaptığım anda benim elimdeki çalışma kağıdı direkt olarak interaktif hale gelmiş oldu. Yine diğer basamaklarda aynı süreçte devam ediyor. İşte paylaşma kısımları az önce de gösterdiğim gibi şu şekilde gidiyor. Eğer ben bunu kaydettiğim anda bakın şu anda bana bir link oluşturdu. Ben bu linki alıp Zoom üzerinden paylaştığım anda veya WhatsApp üzerinden paylaştığım anda, chat kısmından paylaştığım anda direkt olarak katılımcılar, bakın şu anda chat kısmından paylaştım. Katılımcılar direkt olarak bu çalışma kağıdına şu anda ulaşabilirler. Ve ben hangi katılımcının hangi cevapları verdiğini anlık olarak görebilirim. Evet, benim bugün bahsedeceğim etkileşimli çalışma kağıtları oluşturma konulu sunumum bu kadar. Çok uzun da anlatılabilir fakat süreye sadık kalma anlamında sanırım bu kadar yeterli. Dediğim gibi daha uzun bir anlatım versiyonu var. Hemen YouTube linkini de yine chat kısmından katılımcılar ile paylaşayım. Merve Hanım, benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar.
Çok teşekkür ederiz hocam. Elinize emeğinize sağlık. Çok güzel ve açık bir sunum oldu.
Sağ olun.
Soru varsa alabiliriz.
Teşekkür ederim.
1-2 dakika içinde. Sormak istediğiniz mikrofonlarınızı açıp da sorabilirsiniz eğer soru varsa. Sanırım yok. Çok sağ olun hocam. Çok yararlı bir sunum oldu bizim için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi akşamlar.